Merhaba arkadaşlar. Bugün de kimya ve enerji konusunu tekrar etmeye çalışacağız. Soruları kullanarak bu konuyu en güzel şekilde tekrar etmeye çalışalım. Şimdi birinci soruda arkadaşlar burada görüldüğü üzere denmiş ki şöyle bir reaksiyon verilmiş ve reaksiyon sonucunda 432 kilokalorilik bir ısı açığa çıkmış arkadaşlar. Ve reaksiyon sırasında 6,72 litre karbondioksit gazı elde edilmiş. Buna göre diyor işte 2,5 mol hava gereklidir. 7,2 gram su oluşur. 4,32 kilokalori ısı açığa çıkar. Yani burada oluşan karbondioksit gazı miktarına göre bunlar oluşmuştur şeklinde yorumlar yapılmış, nicelikler verilmiş. Hangileri doğrudur? Şimdi soruyu çözmeye başlayalım. Öncelikle verilen karbondioksit gazının mol sayısını bulmaya çalışalım arkadaşlar. Mol sayısı eşittir hacim bölü 22,4 litreden. Buradan arkadaşlar 6,72 litre elde edildiği için 22,4'e böldüğümüzde 0,3 mol karbondioksit gazı reaksiyon sırasında elde edilmiş oluyor. Şimdi buradan karbondioksite bir bakalım arkadaşlar. Evet, karbondioksit burada arkadaşlar ne kadar? 0,3 mol. Şimdi oluşan diğer maddeleri de bulabiliriz. Mesela 3 mole 4 mol oluştuysa 0,3 mole suyun oluşma miktarı da 0,4 mol olacaktır. Reaksiyona giren oksijen gazı miktarı arkadaşlar 3'e 5 ise 0,3'e 0,5 mol oksijen gazı reaksiyona girecek. C3H8'in öndeki katsayı 1 olduğu için 1'e 3 ise 0,3'e 0,1 molde C3H8 gazı reaksiyona girmiş olacaktır arkadaşlar. Şimdi bakalım. Diyor ki şıklara bakalım. Verilenlere bakalım. 4,32 kilokalorisi açığa çıkar diyor. Şimdi arkadaşlar burada karbondioksit gazı miktarına göre arkadaşlar önünde katsayı kaç karbondioksitin? 3 arkadaşlar. Şimdi 3 mol orantımızı kurarken 3 mol karbondioksit oluştuğunda 432 kilokalori açığa çıkmış. 0,3 mol karbondioksitten ne kadar enerji açığa çıkar diye orantımızı kurduk. Buradan arkadaşlar elde edilecek Miktarı ne olacaktır arkadaşlar? 3'e 0,3 burada ne olmuştur arkadaşlar? Onda biri kadar azalırken bu da onda biri kadar azalacak. Dolayısıyla 43,2 kilokalori ısı açığa çıkmış olacak. Yani üçüncü ifadede verilen 4,32 kilokalori ısı açığa çıkar ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Şimdi 7,2 gram su oluşur diyor. O zaman burada oluşan suyun miktarına bakalım. 0,4 mol. O zaman 0,4 mol su arkadaşlar eşittir. Kütle bölü molekül kütlesi suyun ne olacaktır? Onu da şurada bulalım. 2 tane hidrojen var. 2 çarpı 1 artı oksijen atom kütlesi 16. 18 gram bölü mol. Şurada yerine koyduğumuzda arkadaşlar 18 gram bölü mol. Elde edilen suyun miktarı arkadaşlar ne olacaktır? 7,2 gram olacaktır. Yani ikinci ifademizde verilen 7,2 gram H2 oluşur ifademiz doğrudur arkadaşlar. Birinci ifadede ise arkadaşlar 2,5 mol hava gereklidir. Şimdi oksijen gazına bakalım. Çünkü havada oksijen gazı var ve havanın içerisindeki oksijen gazıyla reaksiyona girecektir C3H8 gazı. Şimdi oksijen gazı ne kadar oluşmuş? 0,5 mol. O zaman havanın burada soruda verilen ifadede ekstra bir bilgi verilmiş. Diyor ki havanın 1/5'i oksijendir diyor. O zaman havanın 1/5'i oksijense eğer oksijen gazının miktarı arkadaşlar 0,5 mol olduğuna göre o zaman şöyle diyelim, 5 mol havada 1 mol oksijen gazı var ise 0,5 mol oksijen gazının bulunduğu hava kaç moldür? O zaman buradan hava ne olacaktır arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı ile 2,5 mol olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla birinci ifadede verilen 2,5 mol hava gereklidir ifadesi doğrudur. O zaman sorumuzun cevabı arkadaşlar Denizli şıkkı olmaktadır. Evet arkadaşlar, şimdi de ikinci sorumuzla devam edelim. Diyor ki ikinci sorumuzda aşağıdaki olaylardan hangisi egzotermik değildir? Bağ oluşumu, gaz halindeki bir atomun bir elektron vermesi sırasındaki enerji değişimi, karbondioksit gazının suda çözünmesi, doğal gazın yanması, asit ve bazların nötrleşme tepkimeleri. Şimdi arkadaşlar daha önce de bahsettiğimiz gibi bağ oluşumu reaksiyonlarının tamamı egzotermiktir arkadaşlar. Mesela iki tane hidrojen bir araya gelirse arkadaşlar H2 gazını oluştururken, değil mi? Buradaki HH bağı oluşurken arkadaşlar dışarıya enerji verecektir. Yani bağ oluşum reaksiyonları arkadaşlar egzotermik reaksiyonlardır. Dolayısıyla birinci reaksiyonumuz egzotermiktir. Doğrudur.
Peki bağ kırılması nedir arkadaşlar? Burada onu da söyleyelim hemen. Bağ kırılması reaksiyonları ise veya bağ kırılması ister fiziksel olsun ister kimyasal olsun arkadaşlar ne olacaktır? Endotermik yani ısı alan reaksiyonlar olacaktır. Şimdi Ceyhan'a bakacak olursak Ceyhan'da da diyor ki arkadaşlar karbondioksit gazının suda çözünmesi. Şimdi karbondioksit gazının suda çözünme reaksiyonunu yazalım. Su içerisine attığımızda arkadaşlar karbondioksit gazını karbonik asit oluşacaktır. Karbonik asit de arkadaşlar dışarıya tabi ısı vererek oluşacak. Karbonik asit de arkadaşlar hemen hidrojen ve bikarbonat iyonlarına dönüşecektir. Dolayısıyla burada da reaksiyonda da görüldüğü gibi arkadaşlar karbondioksit gazının sudaki çözünürlüğü arkadaşlar çözülmesi egzotermiktir. Yani <clears throat> sadece karbondioksit gazının değil tüm gazların sudaki çözünürlükleri egzotermiktir arkadaşlar. Şimdi Denizli'ye bakacak olursak Denizli şıkkında diyor ki doğalgazın yanması. Arkadaşlar doğalgazın %90'ından daha fazlasının metan gazı olduğunu biliyoruz. Doğalgazın yanma reaksiyonu veya bilimum diğer yanma olaylarının tamamının zaten biz egzotermik olduğunu daha önce konuşmuştuk. Şimdi reaksiyonu denkleştirecek olursak 2 buradan 2 2 4 şuna da 2 öne de 2 koyduk. Ve yanma reaksiyonu olduğu için arkadaşlar yanma reaksiyonları dışarıya enerji veren yani egzotermik reaksiyonları söylemiştik. Sadece bir istisnamız vardı. O da arkadaşlar azot gazının yanmasıydı. O endotermikti. Dolayısıyla doğal gazın yanması da arkadaşlar egzotermiktir diyebiliriz. Asit ve bazların nötrleşme tepkimelerine gelelim. Mesela burada hidroklorik asit örneğini verelim ve sodyum hidroksit çözeltisi örneğini verecek olursak arkadaşlar, reaksiyon sonucunda NaCl tuzu ve H2O oluşurken dışarıya ısı akışı olacaktır. Yani asit ve bazların nötrleşme reaksiyonları da yine nedir arkadaşlar? Egzotermiktir diyoruz. Bolu şıkkında verilen gaz halindeki bir atomun elektron vermesi sırasındaki enerji değişimini inceleyecek olursak. Şimdi ne demektir bu? Arkadaşlar bu olay iyonlaşma enerjisi olayıdır. İyonlaşma enerjisi. Ve bir atom, X atomu diyelim, gaz halindeyken bir elektron dışarıya verdiğinde X gaz haline dönüşecek ve enerjiye, iyonlaşma enerjisi kadar enerjiye ihtiyaç duyacaktır. O yüzden iyonlaşma enerjisi arkadaşlar endotermiktir diyoruz. Ve buradan da sorumuzun cevabının B şıkkı olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de üçüncü sorumuzu çözelim. Üçüncü sorumuzda da arkadaşlar burada standart oluşum entalpisinin tanımını vermiş. Demiş ki standart koşullarda 1 mol bileşiğin elementlerin doğadaki en kararlı hallerinden oluşmaları sırasındaki enerji değişimi.
Veya enerjiye standart oluşum entalpisi denir denmiş. Buna göre aşağıdaki tepkimelerin hangisinde tepkimenin entalpi değişimi oluşan ürünün standart oluşum entalpisine eşittir denmiş. Şimdi arkadaşlar A, B, C, D, E şıklarında ise reaksiyonlar verilmiş. Ona göre şimdi soruyu çözerken arkadaşlar burada nelere dikkat edeceğiz? Şimdi burada istediğimiz iki şart var arkadaşlar. Şartlardan birincisi, bir tepkimede oluşan ürünlerin standart oluşum entalpisinin tepkimenin entalpi değişimine eşit olabilmesi için iki şarttan birincisi ürünün elementlerinden oluşması lazım. İkincisi ise arkadaşlar 1 mol ürün oluşacak. Yani o zaman yazacak olursak bir, elementlerinden oluşacak ve en kararlı hallerindeki elementlerin en kararlı hallerinden oluşması lazım. En kararlı hallerinde olması lazım. Ve ürünün arkadaşlar elementlerinden oluşması lazım. Oluşması gerekir. İkincisi ise arkadaşlar 1 mol bileşik oluşması gerekiyor ürünlerde. 1 mol bileşik oluşması gerekir diyebiliriz. Şimdi reaksiyonlara bakacak olursak arkadaşlar, reaksiyonlarda birinci reaksiyonumuza bakalım. Zaten birden fazla ürün oluşmuş. Dolayısıyla birden fazla ürün oluştuğundan dolayı da arkadaşlar artı elementlerinden de oluşmamış zaten. O yüzden birinci reaksiyonumuzun ürünlerin standart oluşum entalpilerinin entalpi değişimine eşit olması söz konusu değildir birinci reaksiyonumuzda. İkinci reaksiyonumuza bakalım. Arkadaşlar ikinci reaksiyonumuzda ise bir tane ürün oluşmuş ve bu ürünümüz elementlerinden oluştuğunu görüyoruz. Bu ürünümüzün elementlerinden oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada o zaman ikinci reaksiyonumuzla ilgili olarak arkadaşlar o zaman ne diyebiliriz? Evet, elementlerinden oluşmuş en kararlı hali katı doğru. Elementlerinden oluşmuş en kararlı hali, bu da doğru. Elementlerinden oluşmuş en kararlı hali, bu da doğru. Ve elementlerinden oluştuğu için birinci şartımızı sağlıyor. İkinci şartımız neydi? İkinci şartımızda da arkadaşlar 1 mol bileşik oluşması gerekiyordu. Evet, ikinci şartımızda sağladığından dolayı ikinci bileşiğimizde oluşan ürünün standart oluşum entalpisinin reaksiyonun entalpi değişimine eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, C şıkkımıza gelecek olursak. C şıkkımızda da arkadaşlar yine oluşan bir ürünümüz var. Bu ürünümüz elementlerinden oluşmuş. Evet, burası doğru. Fakat arkadaşlar ikinci şartımızı sağlamıyor çünkü 1 mol değil 2 mol oluşmuş. O zaman buradaki tepkimenin entalpi değişiminin N2O5'in standart oluşum entalpisine eşit olması mümkün değildir arkadaşlar. Denizli şıkkımızda ise yine elementlerinden oluşmuş ürünümüz ve 1 mol oluşmuş. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir husus var arkadaşlar. Buradaki karbon elementi elmas halinde bulunuyor. Biliyorsunuz karbonun iki tane allotropu var arkadaşlar. Birisi elmas, diğeri ise grafit. Şimdi bunlardan hangisinin standart oluşum entalpisi sıfırdır? Evet, grafit için standart oluşum entalpisi sıfırken arkadaşlar elmas için standart oluşum entalpisi sıfır değildir. Buradaki arkadaşlar allotroplarda doğadaki bolluk oranı büyük oranı alıyoruz arkadaşlar. Doğada grafit daha fazla olduğundan dolayı grafitin standart oluşum entalpisini sıfır kabul ederken elmasınkini sıfır kabul edemiyoruz. Burada elementlerinden oluşmuş bir mol oluşmuş fakat elmastan oluştuğundan dolayı burası sıfır olmayacağından dolayı arkadaşlar buradaki karbondioksitin standart oluşum entalpisi tepkimenin entalpi değişimine eşit değildir arkadaşlar. Edirne şıkkına geldiğimizde burada alüminyum ve oksijen gazlarından oluşmuş. Evet, elementlerin en kararlı hallerinde ve elementlerinden oluşmuş. Doğru. Fakat ikinci şartımızı sağlamıyor. Çünkü 2 mol ürün oluştuğundan dolayı bunu da doğru kabul edemiyoruz. O yüzden cevabımız nedir arkadaşlar? Bolu diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi de dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuzda reaksiyon verilmiş. Tepkimesinde 0,2 mol C3H4 yandığında 60 kilokalori ısı açığa çıkıyor diyor. Buna göre C3H4'ün oluşum entalpisi kaç kilokaloridir? Reaksiyon için karbondioksit ve suyun standart oluşum entalpileri de verilmiş. O zaman biz şimdi burada soruyu çözerken öncelikle ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bu şu tepkimenin, yukarıda yazılan tepkimenin arkadaşlar yanma tepkimesinin entalpi değişimini bulmamız gerekiyor. Nasıl bulacağım? Şimdi buradaki mevzu bahis olan C3H4. Öndeki katsayıya bakıyorum 1. O zaman şöyle bir orantı kuruyorum arkadaşlar. Diyorum ki 0,2 mol C3H4 yandığında 60 kilokalori ısı açığa çıkıyorsa diyorum. Öndeki katsayıya da bakarak arkadaşlar, öndeki katsayı 1. O zaman diyorum ki 1 mol C3H4 yandığında ne kadar ısı açığa çıkacaktır? Buradan arkadaşlar X'i ben nereden ne bulacağım? 5 katı. Bunu da 5 katı arkadaşlar. 300 kilokalori olarak buluyorum. Isı açığa çıktığı için eksi 300 kilokalori olarak hesapladık. Şimdi biz ne yaptık arkadaşlar? Burada tepkimenin entalpi değişimini bulduk. Şimdi bizden istenen ne? C3H4'ün standart oluşum entalpisi ne bulmamız isteniyor? O zaman şimdi biz standart oluşum entalpisi ile arkadaşlar entalpi değişimi arasındaki ilişkiyi yazacak olursak, bir tepkimenin entalpi değişimi ürünlerin standart oluşum entalpileri toplamından girenlerin standart oluşum entalpileri toplamı arasındaki farka bakarak buluyorduk arkadaşlar. Şimdi buradaki reaksiyonda delta H değerini bulmuştuk. Eksi 300 eşittir diyorum. Ürünlerde ne var? Karbondioksit ve su var arkadaşlar. Şimdi köşede parantezimi açtım. Kaç tane karbondioksit var? 3 tane. Peki karbondioksitin standart oluşum entalpisi kaçtır? Eksi 90. Artı. Kaç tane suyum var? 2 tane. 2 çarpı arkadaşlar suyun standart oluşum entalpisi de eksi 70. Aldım, ürünleri hallettim. Eksi arkadaşlar. Girenlerde burada ne var? Oksijen var. Oksijen gaz halinde, en kararlı halinde bulunduğundan dolayı standart oluşum entalpisi oksijenin sıfırdır. Geriye ne kalıyor? C3H4 kalıyor. Burada C3H4'e de biz X dersek öndeki katsayı da 1 olduğu için 1 çarpı X şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Buradan arkadaşlar şurası ne olacak? Eksi 270. Şurası da eksi 140 olduğu için buradan ben X'imin ne buluyorum? Neydi X'im? Standart oluşum entalpisi C3H4 arkadaşlar. Bunu da eksi 110 kilokalori olarak buluyorum. Dolayısıyla cevabım nedir arkadaşlar? D şıkkı olmakta. Evet arkadaşlar, şimdi de 5. sorumuza geldik. 5. sorumuz ne ile alakalı arkadaşlar? Hess yasası ile alakalı bir soru. Yani tepkimelerin toplanabilirliği yasası arkadaşlar. Ne demek Hess yasası? Herhangi bir tepkimeyi belli bir katsayıyla çarptığımızda tepkimenin entalpi değişimini de aynı katsayıyla çarpmamız gerekiyor. Veya herhangi bir tepkimeyi ters çevirdiğimizde entalpi değişiminin işaretini ters çevirmemiz gerekiyor. Ya da tepkimeleri alt alta topladığımızda en alttaki net tepkimenin entalpi değişimini bulabilmek için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Entalpi değişimlerini de alt alta toplamamız gerekiyor. Şimdi bu tür soruları çözerken 3 tane reaksiyon verilmiş. Ve reaksiyon sonucunda şu alttaki tepkime elde edilmiş bu 3 reaksiyon sonucunda ve burada 3. reaksiyonun entalpi değişimini soruyor bize arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu 3 reaksiyonu kullanarak alttaki tepkimeyi nasıl elde edebiliriz onun yoluna bir bakalım. Şimdi nasıl bakacağız? Alttakileri teker teker inceleyeceğiz. F2O3'ten başlayalım. Şimdi net tepkimede F2O3 ürünlerde ve 2 tane. Peki yukarıdaki tepkimede mekanizmada sadece burada F2O3 var arkadaşlar. Burada F2O3 var. Girenlerde 2 tane. Sayıları aynı fakat bulundukları yerler farklı. O zaman ben birinci tepkimeyi eksi 1 ile çarptığımda, şu tepkimeyi ters çevirdiğimde aynısını elde ediyorum. Yani bu tepkimeyi eksi 1 ile çarptığımda tabii ki entalpi değişiminde eksi 1 ile çarpmış olacağım. Şimdi geldik arkadaşlar karbondioksite.
Nerede? Arkadaşlar girenlerde ve 6 tane. Peki yukarıdaki tepkimede nerede arkadaşlar? Burada elde edilmiş. Ürünlerde ve 1 tane. O zaman 6 tane ve girenlerde olması gerekiyor arkadaşlar. Bu tepkimemize göre. O zaman neye göre işlem yapacağız arkadaşlar? Yukarıdaki tepkimede de 3 tane karbondioksitin girenlere geçtiğini unutmayalım. 3 tane. Şimdi net tepkimede girenlerde 6 tane olacak. Şimdi yukarıda 3 tane var. O zaman burada da girenlerde 6 tane olacağı için arkadaşlar ikinci tepkimeyi ben arkadaşlar eksi 3 ile çarptığımda ne yapmış olurum? Karbondioksitleri eşitlemiş olurum arkadaşlar. Şimdi gelelim karbon monoksite veya karbona mı bakalım? Evet, karbona da bakabiliriz. Karbon monoksitten de bakabiliriz. Karbon monoksitten bakalım arkadaşlar. Karbon monoksitte de arkadaşlar net tepkimede yer alma nerede olacak? Ürünlerde 6 tane. Şimdi bakıyorum. Birinci tepkimede karbon monoksitim yok. İkinci tepkimede 3 tane oldu ve ürünlere kaydı. Üçüncü tepkimede ürünlerde 1 tane. O zaman 3 tane 6 tane olması gerekiyor. O zaman şu tepkimeyi de arkadaşlar 3 ile çarptığımda karbon monoksitleri de eşitlemiş oluyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar nasıl yapacağız? Şu tepkimenin entalpi değişimi yani 964 eşittir diyorum arkadaşlar. Birinci tepkimemi kaçla çarptım? Eksi 1 ile çarptım. İkinci tepkimemi eksi 3 ile çarptım. Üçüncü tepkimemi de 3 ile çarpmış oldum. X de karışmasın diye şunu 3 yapalım arkadaşlar. O zaman alt alta topladığımda eksi 460 çarpı eksi 1 artı eksi 263 çarpı eksi 3 artı 3x 964'e eşit dediğimizde arkadaşlar buradan x'i biz kaç bulacağız arkadaşlar x'imizi? Eksi 94 olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. O zaman cevabımız ne olacaktır burada? Bolu şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, 6. sorumuzda bağ enerjisi ile alakalı bir soru. Bağ enerjisinden yararlanarak bir reaksiyonun entalpi değişimi nasıl bulunur sorularından. Şimdi bu tür soruları çözerken ne yapacağız? Öncelikle arkadaşlar buradaki reaksiyonumuzun verilmiş, reaksiyonumuzun entalpi değişimi verilmiş. Bazı bağlar ve bağ enerjileri verilmiş ve bize neyi soruyor arkadaşlar? Karbon-karbon tekli bağının enerjisi ne kadardır diyor. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz öncelikle şunu bileceğiz. Bağ kırılması ve bağ oluşumu olaylarına bakacağım. Bağ kırılması olayı arkadaşlar Nasıl bir olaydır? Endotermik bir olaydır. Endotermik bir olay olduğu için önünde pozitif işareti yazdım. Şu şekilde köşeli parantez aldım. Bağ kırılması olayı nerede gerçekleşir? Girenlerde gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi girenler için delta H bağ kırılmasını girenler için bulalım. Şimdi girenler için bulurken arkadaşlar girenlerde ve ürünlerde aynı bağlar varsa bunları götürebiliriz. Ekstradan fazla işlem yapmaya gerek yok. Mesela C karbon hidrojen bağına bakalım. Burada 1, 2, 3, 4 tane var. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Dolayısıyla o zaman buradaki 4 taneye yapmaya gerek yok. Onları almıyorum. Karbon karbon çift bağına bakacağım. Enerjisi ne kadar? 320. Kaç tane var? Bir tane var. 1 çarpı 320 girenler için artı. Girenlerde ne var bir de arkadaşlar? Hidrojen hidrojen tek bağı. Onun enerjisi de 170 olduğu için bir tane bağ var. 1 çarpı 170 de buraya aldım. O zaman arkadaşlar, o zaman delta H bağ kırılması, yani bağ kırılması için harcanan veya gerekli olan enerji ne kadar arkadaşlar? 320 artı 470 artı 490 oluyor arkadaşlar. Değil mi? Kilojül. Onu buldum. Ve sıra geldi bağ oluşumuna. Bağ oluşumu da nerede gerçekleşecekler arkadaşlar bağ oluşumu? Ürünlerde gerçekleşecek bağ oluşumu. Ve bağ oluşumu olayları da arkadaşlar egzotermik olduğundan dolayı önündeki eksi işareti koyarak bağ oluşumunda hangi bağların oluştuysa onların enerjilerini hesaplamaya başlıyorum. Karbon hidrojen bağı 6 tane var. 4 tane girenlerde vardı. 2 tanesini alacağım. O zaman 2 çarpı karbon hidrojen bağı 110 arkadaşlar. 110 aldım. Artı ne var bir de arkadaşlar? Karbon karbon bağı. Zaten bize soruda karbon karbon bağını veriyor. Verilmemiş. Orada bir tane var. O zaman artı x deyip burada parantezi kapatıyorum. Peki entalpi değişimi ile bağ enerjileri arasındaki ilişki nedir hocam? Aralarındaki ilişki de şu arkadaşlar. Bir reaksiyonun entalpi değişimi delta H bağ kırılması artı delta H bağ oluşumu diyebiliriz. Reaksiyonun entalpi değişimi ne kadar arkadaşlar? 70 artı 70 eşittir diyorum. Delta H bağ kırılmasını yukarıda bulduk. Artı 490 artı delta H bağ oluşumu ise arkadaşlar eksi olarak bulmuştuk. Veya direkt buraya artı yerine direkt eksi yazabiliriz arkadaşlar. Eksi 220 eksi x şeklinde bulduğumuzda, yazdığımızda x buradan arkadaşlar 200 kilojül olarak bulunduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bugünlük soru çözümümüz bu kadar. Kimya ve enerji konusuyla ilgili farklı alt bölümlerle ilgili farklı sorular çözmeye çalıştık. Dolayısıyla bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki soru çözümümüzde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.